Aspirin. Hiçbir şey bulamasanız bile aspirini elbet bulursunuz. Aspirini suyumuzu iyice karıştırıyoruz. Aspirinin suda erimesine yardımcı olalım. 15 günde bir de tavuklarınıza uygulayabileceğiniz en kolay, en etkili, en doğal tavuk ilacı tarifidir. Hayvanlarınızın sağlığı ve mutluluğu için. Bu arada düzenli olarak böyle güzel tarifler göstermeye çaba gösteriyorum. Benim gösterdiğim ve sizin yapabildiğiniz tarifleri takvimleştirin. Düzenli olarak uygulayın. Hayvanlarınızdaki değişimi, gelişimi gözlemleyin. Bizlere de faydalı olan bebe aspirini tavuklarınıza neler yapmaz neler. <laughs> Afiyet olsun çocuklar. Gün boyu su ihtiyaçlarını aspirini suda gidersinler. 15 tavuğa 10 aspirin şeklinde uyguluyorum ben. Gerekirse 15 günde bir 2 paketi full veriyorum. Sizler de kendi hayvan sayınıza göre bir paket, iki paket 15 günde bir verebilirsiniz. Yok ben alamam, durumumuz yeterli değil de derseniz en azından ayda bir kesinlikle bebe aspirini verin tavuklarınıza.